Hadi Yasemin aç şunu, aç. Hayda. Ha, Ada. Ada. Şimdi ben Yasemin'e ulaşamıyorum da. He? Ada. Ben sana gelemezsem ben gelirim demedim mi? Günah benden gitti. Enişte menişte dinlemem artık. Yaparsın evlensen bu işi.
Hop! Delikanlı. Sen hayırdır yine mi geldin?
Asıl sana hayırdır. Buraya gelmek için vize mi almam gerekiyor?
Bak şimdi delikanlı. Sen şimdi böyle geldiğin gibi yavaş yavaş git. Sana burada ekmek yok.
Ha.
Aslan Bey. Aslan Bey. Ne demek oluyor bu şimdi? Evren'i eve almamak da ne demek oluyor? Evren benim arkadaşım. Ne münasebet.
Heh, işte ben de bir münasebet olmasın diye almıyorum zaten.
Aslan Bey, burası benim evim. Demin de söylediğim gibi Evren benim arkadaşım. <laughs> Yani böyle yol kesip hesap sormak da ne demek oluyor?
Bir dakika, bir dakika Belma Hanım. Benim derdim başka, sizinle alakalı değil.
Neymiş acaba sizin derdiniz?
Ailesel bir mesele olduğu için oraya da karışmayın bir zahmet, değil mi?
Nasıl karışmayayım? Ne demek karışmayayım? Bakın, demin dediğim gibi Evren benim arkadaşım. Karışmak da en çok benim hakkım. Saksı mıyım ben?
Aman sul...
Ben saksı mıyım? Ha?
Sultanım ben hallederim, sen sinirlen.
Sen, sen çıksana şöyle arkadaşım arkadan.
E, çıktım.
Aslanım ne oluyor burada?
Evren, hiç korkma. Geç şöyle arkama. Seni kimselere yedirtmem.
Aa, o ne demek? Biz insan mı yiyoruz Belma Hanım?
Sen, sen, sen çıksana şöyle. Çıksana şöyle kadının arkasından.
Aslan Bey, Aslan Bey duymadın galiba. Ben Belma Hanım'ın misafiriyim.
Evet.
Aa da çıktım işte.
Dur.
Allah Allah! Biz neyiz burada? Biz neyiz? Hayırdır?
Ne, ne istiyorsun senden? Ne, ne, ne istiyorsun benden?
Hayırdır?
Ha.
Trencilik mi oynuyorsunuz?
Aa, evet bir tanem.
Beni neden çağırmadınız Aslan amca?
Bak şimdi, sen şimdi bahçeye git. Trenleri hazırla, tamam mı? Ben birazdan geliyorum, değil mi?
Tamam.
Hadi kuzum koş sen koş.
Sen hayırdır ya?
Asıl sana hayırdır.
Meydana gel, ben de çıkarım.
Evrencim, kusura bakma. Çok gergin bir karşılama oldu. Malum son zamanlarda evimizde kavga gürültü hiç eksik olmuyor.
Aman sultanım ne kusuru. Olur böyle şeyler. Önemli olan sağlık, sıhhat değil mi?
Sağlığımız da sıhhatimiz de yerinde çok şükür. Çok iyiyiz.
E psikolojik tabii bu işler biraz da. Bazı sinir bozucu faktörler de olmasa daha iyi olacağız.
Evrencim, son zamanlarda ailemizde olanlar malum. Artık ne kadar iyi olabilirsek değil mi? Hem zaten Zafer eve dönünce bir süre buralardan gideceğim kafamı dinlemek için.
İnsan ayıbından kaçmak istiyor tabii.
Ne dedin?
Hiç. Anlamayana davul zurna az demişler diyorum.
Ha.
Çok çok. Trenler çoktan yola çıktı Aslan amca. Sen hala gelemedin.
Vallahi bak trenleri kaçırıyormuşuz değil mi? E hadi.
Hadi gidelim o zaman kaptan.
Bak işte ya. Hadi gel.
Ay aslan amcası olmadan da yapamaz.
Ben Yasemin Hanım'ı göremedim bu arada. İyidir inşallah.
Evrenciğim, sen de bu Yasemin Hanım'la bozdun.
Ha yok sultanım, genelde böyle adanın teyzelerini bir arada görmeye alışkınım da ondan yani.
Yasemin de hiç iyi değil tabii.
Ah.
Evin içinde hayalet gibi dolanıyor. E bu kaçırılma olayı hepimiz gibi onu da çok etkiledi tabii. <laughs> Biz ailecek böyle şeylere çok alışkın olmadığımız için zorlanıyoruz. <laughs>
E, sultanım izninizle ben bir lavaboya kadar gideyim.
İzin sizin.
Teşekkürler. Neredesin Yasemin, neredesin? Yasemin. Yasemin. Hadi aç kapıyı bak. Bir yüzünü görüp gideyim ha. Hadi Yasemin.
Gördün işte. Git hadi.
Yasemin neyin var hasta mı?
İyiyim ben. Bir şey yok.
Yasemin neden böyle yapıyorsun? Telefonlarımı açmıyorsun, benden kaçıyorsun. Sence de oturup biraz böyle konuşmamızın zamanı gelmedi mi?
Enişte. Enişte.
Ne konuşacaksın sen Yasemin'le?
Ee, enişte bak sen yanlış anladın. Ee, Evren Bey tam da...
Hayır, yanlış anlamadınız Aslan Bey. Eğer izin verirseniz Yasemin'le baş başa konuşmak istiyorum.
Olmaz. İzin vermiyorum.
Aslan Bey, bakın kötü bir başlangıç yapmış olabiliriz ama ben özrümü diledim. Siz de ön yargılarınızı bir kenara bıraksanız, bana güvenmeyi deneseniz
Bana bak çocuk. Ben bir bakışta adamın ne mal olduğunu anlarım. Seni sevmedim ben.
sevmeyebilirsiniz.
Güvenmedim de.
Aslan Bey, bakın güvenmeyebilirsiniz ama zamanla olur bu. Yani hiç değilse öyle umut ediyorum. Şimdi izin verirseniz Yasemin'le beş dakika yüz yüze görüşeyim.
Beş dakika. Seninle de konuşacağız Yasemin.
Enişte. Enişte.
Yasemin, asma artık o güzel yüzünü. Bak enişten beni bir tanısın, bütün fikirleri değişecek.
Keşke her şey dediğin kadar kolay olsa.
Yeryüzündeki hiçbir şey senin yüzünün asık olmasından daha zor değil. Geçen gün şirkete gelecektin. Çok bekledim seni.
Geldim. Geldim ama hiç hoş olmayan şeyler oldu.
Ne oldu?
Tam ben şirkete girecektim. Kötü bir haber aldım. Bir akrabamızın kızı ailesinden gizli evlenmiş. Şimdi de boşanmak istiyormuş.
E ne var bunda? Yani mutsuzsa boşansın.
Öyle o kadar kolay değil o işler. Tamam mı? Sen benim ailemin kaderini bilmiyorsun. Benim ailemde bahtından kaçan hayatından da kaçar, bir daha da gün yüzü görmez.
Ben şimdi hiçbir şey anlamadım. Yani ne bahtı?
Bizim ailemizde beş kuşaktır süregelen bir inanış var. İlk aşkıyla birlikte olmayan mezara mutsuz girer.
Yasemin, mutlu olmak için aşık olmak yetmiyor mu? Ne olursun ilk aşkın olduğunu söyle.
Evren, bak. Bahtım benim peşimi hiç bırakmayacak. Olmayacak bir duaya amin demeyelim. Yol yakınken ayrılalım. Sen de mutsuz olma. Ben de.
Yasemin.
Bir kere arkanı dönüp gidişini izledim. Buna bir kere daha izin vermem. Gerekirse bu bahtı yıkar, birlikte yenisini yazarız. El ele.
Anlamıyorsun. Olmaz. Sen benim ailemin yaşadıklarını bilmiyorsun Evren. Olmaz diyorum sana. Olmaz.
Yasemin!
Aşk kendi seçer. Sen bilemezsin.